Sesiyle, sanatıyla, duruşuyla çizgisini bozmayan bir Hüseyin Altın'ın kızı olmak çok büyük bir gurur.
Ferdi Tayfur'un özellikle mirası için kardeşler, aile birbirine girdi.
Bizim babamız rahmetli olalı 8 yıl oldu. Biz 3 kardeşiz. Babamız bize de çok şükür çok şey bıraktı. Hala biz onun ekmeğini yiyoruz diyebilirim. Sanatımla diyor.
Kardeşinle mahkemeye verdiniz mi birbirinizi?
Hayır, asla.
Aşk Derler diye bir şarkı çıkarttın. Tam 14 Şubat'ta çıkarttın. Doğru hatırlıyorum değil mi?
Evet, doğru.
Ama Şaşkın şarkısıyla çok benziyor dediler. Hadi buyur.
Evet, hatta çalmışsın falan da dediler. Çok net söylüyorum.
Evet ya, çok garip çünkü bildiğim kadarıyla melodi Arabik bir melodi.
Evet.
Anonim bir melodi.
Evet.
Ona bir açıklık getirelim mi beraber?
Şöyle, bizim ülkemizde müziği biliyoruz zannediyoruz ama aslında bilmiyoruz. Şimdi biz de çocukluğumuzdan beri müziğin içinde olduğumuz için Şaşkın dediğimiz eser bir Arap ezgisi. Bizim zaten arabesk kültürümüz Araplardan gelme. Tabii ki de bu Türk müziğini burada yadırgamıyorum. Tabii ki de bizim müziğimiz de çok kaliteli ve değerli. Fakat Şaşkın eseri sevgili Allah rahmet eylesin Erkin Koray seslendirmiş. Kendisi de bir Arap ezgisinden alıp söz yazmış.
Aynen.
Biz de kendisi rahmetli olduktan sonra alamadık şarkıyı. Dedik ki alamadıysak biz de onun gibi üretelim. Bir öncü olarak ondan gördüğümü aldım, cebime koydum. Sevgili Elvan Tekin'le birlikte çalıştık, çalışmalarımıza başladık. Çok tatlı bir şarkı çıktı ortaya. Çok da güzel gidiyor. Çok sevildi. Dinlerken bana şaşkın sen şaşkına ne yaptın diyenler var. Sen hırsız mısın şarkıyı çalmış diyenler var. Bu şarkıyı dinleyince hep şaşkın geliyor aklıma diyenler var.
Hilal, sen hırsız mısın? Şarkıyı çaldın mı?
Hayır, çalmadım. Ben ürettim. Ürettim.
Peki bir şey soracağım ya. Hüseyin Altın'ın kızı olmanın avantajları ve dezavantajları neler?
Her şeyden önce harika bir gurur. Hüseyin Altın büyük bir duayen. Türkiye'mizin ilk çocuk sanatçısı. Ve her şeyden önce büyük emekleri olan, müzik dünyasına büyük emekleri olan bir sanatçı. Avantajları benim için her şeyden önce büyük saygı duyulan, piyasada çok saygı duyulan bir babam var. Çok sevenlerinin de dinleyicilerin de kemikleşmiş bir kitlesi var babamın. Gizli hayranları çok büyük. Dezavantajı da şu, babamın hayatta olmaması. Belki olsaydı ben daha da onun desteğiyle diğer sanatçı çocukları gibi, çünkü babalarını destekleriyle bir yerlere gelen sevgili değerli sanatçı arkadaşlarımız var, akranlarımız var ya da benim akranlarım var. Dezavantajı bu olabilir. Belki Hüseyin Altın'ın kızı olmadan Hilal Altın olsaydım, her şeyden önce omuzumda çok büyük bir ağırlık var. Onun bıraktığı bir saygınlık var ya, hani biraz farklı bir Hüseyin Altın tanısaydınız, ne demek istediğimi birazcık anladığınızı umuyorum. Sansasyonel olaylarla bir yere gelmemiş bir adam. Sesiyle, sanatıyla, duruşuyla çizgisini bozmayan bir Hüseyin Altın'ın kızı olmak çok büyük bir gurur, çok da ağır benim için.
Peki kariyerinin başından bugüne herhangi bir şekilde önünün kesildiği bir an oldu mu?
Bunu düşünmüyorum. Sadece bazı yerlerde destek görmediğimi düşünüyorum. Yani sanatçı dostlarından. Zaten babam çok yalnız vefat etti.
Evet.
Her şeyden önce çok sessiz gitti ve yalnız bırakıldı. Şimdi Allah rahmet eylesin, sevgili Ferdi Tayfur'a bakıyoruz. Müslüm Baba çok kıymetli benim için. Sevgili Edip abi, o da yeni rahmetli oldu. Allah hepsine rahmet eylesin. Çünkü bu sanatçılar bir daha gelmeyecek. Biz onların şarkılarını biz şu an üretiyoruz. Belki bir ay sonra dinlenmeyecek. Ama onların şarkılarını hala dinliyoruz. Ama benim babama bir vefasızlık yapıldı.
Bir 18 sene önce Akşam Gazetesi'ndeyken yaptığım bir röportajda vefasızlıktan çok yakınmıştı. Yalnızlıktan çok yakınmıştı.
Evet.
Yalnız mı gitti?
Yalnız gitti. Evet. Sessiz gitti. Çünkü bir Türkiye ülkemizde bir darbe dönemi vardı biliyorsunuz, hepimizin başına gelen. Bir darbe olayından dolayı biz hastanede bile yer bulamadık. Yoğun bakım üniteleri doluydu. Babamı Memorial'e getirdik. Bütün yoğun bakım ekibi Memorial'e geldi. Babamı orada entübe ettiler. Çok zor bir günlerdi. Düşünsenize hani kendi kafasını kaşıyamaz yani ya da terzi kendi söküğünü dikemez ya. O boyuttaydım. Çünkü acım çok büyüktü. Babamı kurtarmaya çalışıyordum. Mevzu para asla değil. Zaten bu dönem bu şeylerde sağlık her zaman sanatçıya destek veriyor. Hiçbir sanatçı, hiçbir hastanede bize bunu yapmadı. Sadece yer bulamadık. Sonra en sonunda Medical Park'a getirdik. Orada zaten babam işte zaten düştüğü için balkondan. Benim için çok acı şeyler bunlar. Tekrar konuşmak çok zor oluyor.
Şöyle sorayım o zaman. Yani bu yalnızlıktan ve vefasızlıktan özellikle öldükten sonra pişmanlık duyup gelip senden helallik isteyenler oldu mu?
Yok, hayır, olmadı. Yani sadece beraber bir yerde karşılaştığımız zaman o mahcubiyetini gördüm bazı sanatçı arkadaşlarım.
Hesaplar ahirete kaldı diyebilir miyiz?
Bence kesinlikle kaldı. Hüseyin Altın'ın çok hakkı var bu müzik camiasında. Alamadan gittiğine inanıyorum. Ama ben alacağıma da inanıyorum.
Peki babandan sana kalan en büyük miras nedir Hilal?
Soy ismi? Altın. Altın adam yani. Taçsız kral. Ve iyi bir ses diyelim.
Şimdi az önce sen de söyledin. Ferdi Tayfur'un özellikle mirası için kardeşler, aile birbirine girdi.
Evet.
Yani sen bir sanatçı kızı olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle söyleyeyim, bizim babamız rahmetli olalı 8 yıl oldu. Biz 3 kardeşiz. Babamız bize de çok şükür çok şey bıraktı. Ev bıraktı. Hala biz onun ekmeğini yiyoruz. Hala ekmeğini yiyorum yani diyebilirim. Sanatımla diyor.
Kardeşin de mahkemeye verdiniz mi birbirinizi?
Hayır, asla. Daha hiç yani ne yapalım ki, bizim babamız gitmiş.
Bu kadar hani ünlü ve büyük sanatçıların tırnak içinde ailesinin bu tip mevzuları kamuoyu önünde konuşmasını, tartışmasını doğru buluyor musun?
Hı hı. Evet. Şöyle belki onlar da doğru bulmuyorlardır ama bazı sebeplerden ünün verdiği ve bu camiada bazı şeyler eşit değil.
Onlar da istemezler bu şekilde olmasını sevgili işte Tuğçe Tayfur, işte diğer kardeşler, evet Necla Hanım. Yani ben her şeyden önce ben çok konuşmayı sevmem böyle şeyleri ama önce bir başsağlığı dilemek isterim. Sonuçta babalarımız aynı dönemde birlikte Ferdi Fon'da da çıktı benim babam. Birlikte ekmek bölüştüler. Ben kendisini tanımam sevgili Ferdi Tayfur'u ama az önce de buradaydık, sevgili Ahmet Selçuk İlkan'la sohbet ettik. Onun şarkılarını, birlikte çok güzel paralar kazandığını kendisi de söyledi. Şöyle bir şey diyebilirim. Her şeyden önce onun babası. Babası. Yani Ferdi Tayfur olması hiç önemli değil. Babası. Yani dünyaları da bıraksa onun babasının baba olarak bir kız evladı olarak ben onu çok iyi anlayabiliyorum. Ben 8 yıl oldu babamı kaybettim. Ben her pazar babama giderim. Çiçeklerini ekerim. Ona dua ederim. Evet. Eminim o da öyle yapmak istiyordur. Ama bazı şeylerden dolayı yapamıyor. Yapamaması da çok acı. Bence bunlar olmaması gereken şeyler. İnsanların insanlara saygı duyması gerekiyor. Hepimizin evlatları var. Hepimizin bir ailesi var. Siz ister misiniz ailenizin böyle şeylerle uğraşılmasını? İstemezsiniz değil mi?
Şunu sorayım.
Hı hı.
Hüseyin Altın, Ferdi Tayfur, yani bunlar bu müziği yaparken en zorlu dönemlerde müziği dinleyene de yapana da kro etiketi yapıştırıyorlarmış.
Evet. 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 Evet.
Hani siz bu dönemde yaşıyor musun? Sen de aşağı yukarı aynı müziği yapıyorsun.
Tabii, evet kesinlikle. Kro demeyelim de ben lise dönemden şimdi arabeskle büyümüş bir insan olduğum için sevgili Esengül, Müslüm Gürses bunları dinlediğim zaman okul yıllarımda bunu mu dinliyorsun diyorlardı bana. Yani Sezen Aksu da dinliyordum. Ona bakarsan onu dinleyen de o zaman kro. Müzik yani Türk müziği bu, arabesk. Kro ibaresi bence doğru değil. Bunu diyenler de şu anda o müziği dinliyorlar. Yani sevgili rahmetli Müslüm Gürses, Teoman şarkısından sonra mı Müslüm Gürses oldu? Hayır, lütfen rica ederim. Bunlar büyük sanatçılar. Bunlara böyle ibareler doğru değil. Ben de doğru olmadığını düşünerek hiçbir zaman da böyle şeyler kullanmalarını istemiyorum.
Şunu söyleyeyim mi? Yani bu müziğin kahrını onlar çekti diyebilir miyiz?
Çekti tabii ki de. Çekmez olur mu? Şu anki sosyal medyada 3 günde herkes şarkı çıkartıyor. Bir günde trend oluyor, 2. gün unutuluyor.
Doğru.
Yani lütfen bu insanların şarkılarını hala biz dinliyoruz. Arabalarımızda dinliyoruz. Siz dinlemiyor musunuz? Bir radyo açtığınız zaman hala o eski şarkıları, bizim bile dönemimiz doğmadığımız şarkıları dinliyoruz hala. Biz ne yapacağız çocuklarımıza, ne bırakacağız? Bizim çocuklarımız ve benim çocuğum bile bugün Barış Manço dinliyor. Müslüm Gürses dinliyor. 12 yaşında bir oğlum var. Düşünün. Şimdi 2 günlük şarkıyı dinliyorlar. Ondan sonra kapatıyorlar, unutuyorlar. Ben hiçbirini hatırlamıyorum.
Şimdi çocuklarımıza bırakacağımız, tırnak içinde söylüyorum yine, bunu al şunu gönder kardeşim helikopter ya da hav hav hav.
Evet. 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 <laughs> Evet.
Sizce çocuklarımız ne düşünecek 10 sene sonra 20 sene sonra bugünlere baktığı zaman?
Bence onları hatırlamayacaklar bile.
Yani hatırlayacak bir şarkılar değil bunlar.
Peki bir şey söyleyeyim. Yani Müslüm Gürses'in, rahmetli Müslüm Gürses'in filmi yapıldı.
Evet. Hı hı.
Biyografi filmi. Bergen'in keza.
Evet.
Şimdi Ferdi abinin gündemde.
Hı hı.
Hüseyin Altın. Yani benim bildiğim kadarıyla, yanlışsa lütfen düzelt.
Evet.
Daha büyük acılar, daha büyük yaşanmışlıklar.
Evet.
Biz bunları ne zaman izleyebileceğiz?
Her şeyin zamanı olduğunu düşünen bir insanım ben.
8 yıl geçti Hilal.
<laughs> Projeler geliyor. Bir konuşulduğumuz bir durumda var şu anda. Ama bizim istediğimiz Hüseyin Altın'ı daha da insanlara doğru tanıtacak projeleri eleyerek düşünüyorum. Çünkü her şeyden önce bizim babamız halkın sanatçısıydı. Onu incitmeden, çünkü çok acılar çekmiş. Biz yeri geldi, biz babamızın acılarıyla büyüdük. Onun kardeşlerinin, annesinin acı vardı hep evde. Çünkü müzik yapan bir adam duygusal oluyor. Gözyaşı vardı. Tabii çok mutluyduk da. Çünkü Hüseyin Altın gibi babanın evlatları olmak gerçekten. Çünkü her şeyden o evde bir bizim için Hüseyin Altın değildi.
Değil mi?
Babaydı. O yüzden acıları çok büyük bir adamdı. Bir proje var. Yakında bunu da böyle tekrardan gündeme getireceğimi düşünüyorum.
Kim oynasın Hüseyin Altın'ı?
Yani benzerlik olarak babamı kimseye benzetmiyorum.
Benim babam bir tane diyorsun.
Bir tane. Yok ki benzeri yok. Sesinin benzeri var mı? Duydun mu? Taklidi var mı?
Duymadım.
Bence yok. Kusura bakmasın kimse.
Ben duymadım.
Hüseyin Altın'ın sesinin taklidi de yok. Benzeri de yok. Ha, tabii ki de sinema başka bir şey. Onu benzetebiliyorlar. İşler böyle daha hızlı akabiliyor.
Kimi benzetsinler?
Bir tane adam vardı, adını unuttum ya.
Kıvanç Tatlıtuğ deme şimdi.
Yok, hayır o değil. <laughs> Kesinlikle değil. Gönlümde yatan isim demeyeyim de böyle birazcık istediğim, yani olabilir diyebileceğim Olgun Şimşek.
Ne diyorsun sen ya?
Evet, çok istiyorum. Yani <laughs> bak istemiyorum dedim, istiyorum dedim. Buradan selam olsun kendisine. Güzel olabilir. Şey okuyordu ya, bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
Oo. Filmde sen de rol almak ister misin?
Çok isterim, olacağım da zaten.
Vallahi mi?
Tabii ki de.
Sürprizi verdin şimdi.
<laughs> Ne yaptın sen? Bütün her şeyi ağzımızdan aldın. <laughs> Sözde bunları konuşmayacaktık.
Yoksa anneni mi oynayacaksın?
Yok yok, annemi oynamayacağım. Ben herhalde ileriki zamanlarda kızını oynayabilirim yani. Belki de kendimi oynarım.
Ciddi misin ya?
Evet. Hı hı.
Gerçekten çok özel. Çok teşekkür ederim.
Evet. Ben çok teşekkür ederim.
Bu böyle yarım kalmasın ama bunu tamamlayalım.
Tamam, tamamlayalım.
En kısa sürede tekrarlıyoruz.
Ben sana teşekkür ederim. Çok sıcak bir şey oldu. Aldım bir sürü dedikoduyu zaten. <laughs> Görüşeceğiz.
Hilal tamam.
Tamam, bitti. Her şey bitti. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.